Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta Sezon Bankası'ndan gelen ganimetleri, ödülleri toplayacağız. Ben bu hesabımı bayağı yanlışlıkla girip her zaman gibi topladım. üç şey yükseltmeye koydum. bir Cehennem Kulesi, iki buradan ejderhayı. Bir de bakayım bakayım bakayım. Bir de nese koymuştum, yoksa iki inşaatçım vardı. Ha, o ikisini doldurmuştum. Bu arada Klan Savaş liglerindeyiz. Kim başlattı lan bu ligleri? Şimdi bakacağım. O liglere başlatanın klanda benim iznim olmadan liglere başlatanı yardımcı liderlikten düşüreceğim. Neyse, çok sinirlenmeyeceğim. Rakibimize bakalım. Çok zorlu mu değil mi? Yani lig. Poke Gambers. Buraya basalım. Ayrıntılar. bir on iki, iki on bir. Birinci gün bizde elli elli. Ha neyse. Geçelim o zaman ikinci hesabımıza. Diyorum ki en zayıf hesabımızdan gelelim. Ben hesap değişirken siz de videoya bir like atın. Bir de abone değilseniz abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Evet, beş milyon elli bin. İlk önce bunları tamamlayalım, toplayalım. Araştır. Buradan cadıyı açmamışım. Balonu maxlamışım. O zaman zehir büyüsünü yükseltmeye koyalım. üç tane inşaatçımız boşta sanırım. Hayır, dört taneymiş. dört inşaatçının birine karakışla. Sonra bir tane daha karakışla. Sonra iki inşaatçım kaldı. Birine kara iksir deposu. Son inşaatçıma da okçu kraliçeyi verirsem bir gün yirmi bir saat. Evet, son inşaatçıma da okçu kraliçeyi vereceğim. Altınla da sıra seç. üç milyon dört yüz yapıştı. Sıra seç. Sıra seç. bir milyon beş yüz yapıştı. Bunu çek. Sıra seç. Bunu da çek. Sıra seç.
Böyle siz de hızlıca duvarlarınızı bitirebilirsiniz. Yani artık olan bütün ganimetinizi duvarlara basın. Çünkü sonra ganimet lazım olunca ganimeti kasarken hiç farkında olmayacaksınız ki duvarlarım bitti. Neyse, bu köyümüzü de bitirmiş kadar olduk. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra hızlıca bir tane daha video çekeceğim. Şimdi Hüseynov'a girdik. Raid. Ha, bir klan savaş liglerinde bağış falan, bir de klan oyunlar, hayır, klan başkentini falan bir tane video çekeceğim. Bir de belki Brawl Stars'tan bir video çekebilirim. İsterseniz tabii ki de. İlk önce hava sanması. otuz beş dakika. Evet. Karakışla. Atıcı aç. Kaldı. Çok fazla bir şey yok. bir milyon yedi yüze ne basılabilir? Bir tane altın maden. Yükselt. İyisinden kötüsünden. Bir de bakalım buradaki mücadeleleri değil ödülleri. Kahraman iksiri gerek. Başkent gerek. Altın, inşaatçı altın, iksir, kara iksir, güç iksiri çok lazım olacak ligde. İksir, altın, kara iksir. Başkent, kahramanlar kitabı. Bildiğimiz şeyler yani. Dedim belki bir altın ürünü, kara iksir ürünü yapmazlar ya. Ama yapsalar da çok iyi olurdu. Şimdi geçtik İslam yedi yüz seksen hesabımıza. İlk önce inşaatçı üstüne girelim bu hesabımızda. bir milyon altın. Muhafız kulübesini basacağız. Demeyeceğim. Havanı yükselttikten sonra araştırmadan da top arabasını yükseltelim ki belki buradan da altıncı inşaatçı almak kısmet olur. Araştırmayla başlayalım. En önemli şeyleri maxlamışım. Yani ejder falan kullanıyorum ben çok zaman. Buradan bebek ejder maxlayalım. Belki ganimet kasarken lazım olur. Bir inşaatçı, iki inşaatçı, üç inşaatçımız var. bir milyondan yükseltilebilecek bir şeyler var. bir milyon, bir güdümlü.
Bomba basmayacağım. Bomba kulesi basacağım. Bir tane de top basacağım. Evet, yeni güncellemeyle gelen bir şey daha gördük. Savaş neleri artık bu sol üst kenarda da gözüküyor. Bu arada videoya like atmayanlara sesleniyorum. Videoya bir like atıp abone olursanız hiç fena olmaz. Sanırım ben bu hesabıma da girmişliğim vardı. Arkadan gelen gır sesi de havalar çok sıcak olduğu için artık biz ventilatör diyoruz Azeriler. Bazı Türkler ne diyor onu bilmiyorum. Baskı madalyalar üç yüz. Belki bunu da harcadık. Biraz. Ha, bu hesabımda da almışım. Burada iki tane, bir tane Cehennem Kulesi, bir tane Barbar Kral, bir tane de Büyük Koruyucu yükseltmesine gitmişim. Biraz inşaatçı üstlerine de bakalım. Yükseltilebilecek nesi var mı? Hayır. Minyonu falan gördüm. Minyonu yükseltmekten bana hiçbir hayır gelmeyecekti. Bu yüzden yükseltmeyi bile düşünmedim. Zaten diye, demeyecek misiniz? Diyeceksiniz ki klan savaşlarında Blizzard usulü falan yapmayacak mısın? Yapacağım. Ama o zaman da bir tane küçük iksiriyle her şeyi maxlayacağım yani. Buradan da bir tane iksir toplayıcıdır, altın toplayıcıdır. Basalım. Ve gelelim ana hesabımıza. Bu hesabımdan iyi bir video çekecektim. Telefon arkasında video çekecektim. iki milyonlu buradan. Neden çekmedim? Çekeceğim video efsane bir ligine, hayır efsane ligine kasmaktı. Gördüğünüz gibi şampiyona iki yüz kupam kaldı. Titan'a da vardı biraz. beş bin kupa kasacaktım. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve hesabımıza geçelim. İlk önce biraz da ganimetimizi artı-, artıralım. Klan Kalesi'nde ganimetini topladık. Sanırım kara iksirli bir şey basacağız.
Çünkü ana hesabımdan ligde bir şey basmak istemiyorum. Balon basardım da kara iksir çöp olacak. Bir tane tazı. Tazı mı, zehir mi, binici mi? Ben hakkımı zehirden yana kullanıyorum. Çünkü tazı saldırılarında yine klan kalesini temizlemekten ötürü zehir büyüsü gerekiyor. Aynı şekilde hibritte de, aynı şekilde de her şeyde. Çoğu orduda o asker var. üç yüz yirmi taş çok istiyor. Ordu kamplarını aradan çıkartmak istiyorum. dokuz milyon bu tutuyorsa. Kışla üç yüz yirmi taş bakalım. Büyülerimizden nese var mı satacak? Ya da dükkanda madalya olarak. Bir saniyeliğine biz inşaatçı köyümüze geri dönelim. Ve dört milyon iki yüze yükseltilecek en önemli şeyi, top arabasını on yedinci seviyeye uğurluyoruz. İnşallah on sekize çok fazla depo istemez. Çünkü dört milyon iki yüzden fazla basmadım. Ben yine bu düzene geçmek mecbur, mecburiyetindeyim. Bir duvar basacağız nasıl da olsa. Bakın. Buradaki her şey şimdiliğine max. En önemli şeyler. Yani atölyedir falan filan öyle. Basılacak herhangi bir çok çok önemli savunma var mı? Hava savunması bence bekleyebilir. Hepsinin X yaylarda, cehennem kulelerde. Cehennem kulelerini falan bir bir tek tek basabiliriz. Ama ordu kamplarını hayır. Bu yüzden ben şansımı ordu kamplarından yana kullanacağım. Yani ikinci ordu kampımı da belediye binası on iki yollarında maxlayacağım. Bu yüzden geriye kalan altınımla duvar yükselteceğim. iki, üç, dört tane duvar. Bir tane de üstüne üstlük ordu kampı. Keşke buradan bir şey de alırdım ama alacak bir şey yoktu.
Neyse. Bu hesabımda da son zamanlarda ganimet kasmıyorum. Çünkü bir inşaatçıyı yükseltiyorum on dört gün. Diğeri on üç gün. Diğeri ne bileyim yedi gün, dokuz gün. Bu inşaatçıların ikisi de boşa düşsün. Efsane lige kasacağız. Ve bu arada Brawl Stars'tan da bir video atmayı düşünüyorum. Son olarak sonraki baskın deyip haritamıza dönelim. Ve bakalım başkent zirvemiz ne durumda. Bunu da sonraki videoda başkent binası dört yapacağım. Şimdi bile yapacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.